Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Murat Yücedağ. Online C# eğitimlerimizde bugün 69. dersimizi gerçekleştireceğiz. 19 Mayıs bugün. Bu videoyu seyreden tüm genç arkadaşlarımızın da 19 Mayıs Gençlik Bayramı'nı kutlamış olalım buradan. Ne yapmıştık? Dün en son veri tabanı işlemlerine giriş yapmıştık. Şöyle bir hatırlayalım neler yaptığımızı. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Kullanıcı adı yönetici, şifresi 1234 olan bir admin girişimiz vardı. Burada neyi yaptık şu an? Sadece daireler ve kayıt işlemlerini yapmıştık. Kayıt işlemleri kısmına geldiğimiz zaman dün neleri yaptık? Verileri gösterme kısmını yaptık. Tamam doğru. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. Tamam. 9 tane kaydımız var şu anda. Normalde bizim 8 tane dairemiz var. Yayın başlamadan önce ben dairelerin tamamını dolduracak şekilde kayıtları oluşturdum. Bir tane de fazla oluşturdum ki silme işlemini de görelim. Mesela 10 numaralı kayıt yoktu. Burada yazan isimlerin tamamı, hani daireler formumuz vardı ya, oradaki isimleri aldım. Kaydetme kısmı çalışıyordu. Dün göstermiştik. Silme kısmı da bu şekilde çalışıyor. Bakın ne yaptı? Az önce getirmiş olduğumuz Metin Levent adlı kişiyi veri tabanından sildi. Temizle dediğimiz zaman da ne yapıyordu? Bizim text editlerimizi temizliyordu. Bugün ne yapacağız? Bugün güncelleme işlemlerini ve arama işlemlerini gerçekleştireceğiz. O zaman durduralım programımızı ve şöyle şu diğer formları bir kapatalım şimdilik, gereksiz olanları. Program CS'i açalım. Form 3 çalıştırsın bana. Onunla uğraşmayalım. Form 3. Şöyle. Form 3 değil. Form 2 miydi orası? Heh, Form 2. Bana Form 2'yi çalıştırsın. Form 2 diyeceğim şöyle. Ctrl S dedim. Kaydettim. Bana Form 2'yi çalıştırsın başlangıçta. Burayı şu nereye kapatalım? Heh, bir de burayı kapatalım. Şimdi önce neyle başlayalım? Güncelleme işlemiyle başlayalım. Güncelleme işlemi için ne yapıyorum? Aşağıda benim veri tabanı adresim var. Yukarıda önce bağlantımı açarak komutlarımı yazmaya başlıyorum. Bağlantı.open dedim. Bağlantımı açtım. İndim aşağı. Şöyle Solution Explorer'ı da kapatayım. Bağlantıyı açtıktan sonra aşağı indim. Komutumu oluşturuyorum. Diyorum ki SQL command komut eşittir new SQL command. Parantezimi açtım. Çift tırnak. Dedim ki update. Update dedikten sonra tablomun adını yazacağım. Tablomun adı neydi? Kişi bilgiydi. Şöyle kişi bilgi olarak kaydetmiştik. Kişi bilgi dedim. Ondan sonra set diyorum. Set sırasıyla alanlarımı yazacağım. Ad eşittir.
Tek tırnak, çift tırnak. Şöyle şu parantez şimdilik silelim. Tek tırnak, çift tırnak dedim. Artı text edit 1 nokta text nokta to string. Yani birinci text edit'ten gelen değeri ne yap? Benim ad kısmım olarak al. Artı dedim. Çift tırnak, tek tırnak, virgül, soyad eşittir. Tek tırnak ve çift tırnak. Bunların yalnız büyük küçük harf duyarlılığına dikkat edelim. Şu an ona dikkat etmedim de düzenleyeceğim orayı. Ad, soyad hemen. Şöyle programa geri döneceğim. Ad dedim. Ondan sonra soyad dedim. Ad eşittir. Tek tırnak açtık. Çift tırnak artı textbox 1 nokta text nokta to string artı çift tırnak tek tırnak virgül soyad eşittir tek tırnak çift tırnak artı soyad nereden gelen değer olacak? Text edit 2'den text edit 2 nokta text nokta to string olacak. Parantezimi açtım, kapattım. Artı dedim. Şimdi artı dedikten sonra sırasıyla alanlarımı kopyala yapıştır yapacağım. Yapıştırdım. Üçüncü alanım ne benim? Hemen şöyle beraber bakalım. Text edit 3 nereden bakalım? Yukarıda kodlarımızdan bakalım. Text edit 3 ne olacak? Daire olacak. Text edit 4 telefon olacak. Hemen onları yazalım. Şurası daire olacak. Daire text edit 3. Ondan sonra bir Ctrl V daha. Burası telefon. Text edit şöyle 4 olacak. İki tane alanım kaldı. Yukarıya çıkıyorum. Sonra neler var? Mail ve borçlar var. Şöyle geldim. Şuraya mail diyelim. Mail neresi olacak? Text edit 5 olacak. Ve son olarak borçlar kısmı. Burası da borçlar dedim. Text edit 6 olacak. 6 tane text editimiz için ne yaptık? Çağırma işlemini yaptık. Artı dedikten sonra ne diyorum? Burada where id komutum devreye girecek. Bir çift tırnak, bir tek tırnak. Ondan sonra ne diyorum? Where id eşittir çift tırnak artı id artı çift tırnaklarımı koyuyorum. Virgül bağlantı diyorum. Sanırım şu an oldu gibi. Ondan sonra komut nokta execute non-query diyoruz. Komut nokta execute non-query. Sonrasında bağlantımı kapatıyorum. Ve son olarak bana ne yapsın? Verileri göstersin. Çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Start dedim. Verileri göster dedim. Mesela Baran Yücedağ alalım. Baran Yücedağ borç 500 diyor. Bu programı kullanacak kişi apartmanın yöneticisi. Mesela Baran Yücedağ adlı kişi geldi. İşte borcu şu an ne kadar? 500 TL. 150 lira verdi. Geriye ne kadar kaldı? 350 lira kaldı. Borcu 350 olarak şu şekilde güncelledi. Ne oldu? Borç kısmı 500'den 350'ye değişti. Mesela şöyle Mert Siyah adlı kişiyi getirelim. Mert Siyah borcunun İşte %75'ini ödesin. 100 lirası kaldı. 400 lira borcu vardı. 300'ünü ödedi. 100 lira kaldı. Bir de telefon numarasını değiştirdiğini varsayalım. Şöyle 0212 111 11 11. Böyle aynı rakamlar olsun ki aradaki farkı görebilirim. Şöyle Mert Siyah şu satırda gördüğünüz gibi güncelle diyeyim. Güncelle dediğim zaman ne yaptı? Telefon numarasını ve borç kısmını bana değiştirdi. Soru var mı? Bir bakalım. Soru yok. O zaman devam edebiliriz. Güncelleme komutu da bu şekilde olacak. Şimdi ara komutuna geldik. Şöyle ara komutu diyeceğim. Notlarıma bakıyorum ben de. Başka neler yapacağız diye. Şimdi arama komutunu ne yapıyorduk? Biz erişim belirleyici içerisinde oluşturmuş olduğumuz bütün alanı kopyalayıp arama komutuna yapıştırıyorum. Sadece orada komut kısmında küçük bir değişiklik yapıyordum. Şöyle bağlantı nokta open'dan itibaren bağlantı close'a kadar kopyaladım. Geldim btn aranın içerisine yapıştırdım. SQL command komuttan sonra alanını yeniden yazacağım. Select yıldız from, select yıldız from where, neye göre arama yapacağım ben? Ada göre. Where ad like. Like ne demek İngilizce'de? Gibi anlamına, hani arayacağım değer gibi olan değeri bana ne yap? Getir gibi bir anlamı mevcut. Zaten bunları SQL derslerinde oldukça değinmiştik. Tek tırnak koydum. Ondan sonra yüzde işaretimi koyuyorum. Ondan sonra bir çift tırnak, sonra artı. Artı dedikten sonra arama işlemi yaptıracağım aracın ismini buraya giriyorum. Arama işlemi yaptıracağım araç ne? TextEdit 7 olması lazım. Evet. Geldim buraya. TextEdit 7 nokta text diyorum. Ondan sonra artı artı dedikten sonra bir tane çift tırnak, yüzde işareti, bir tane tek tırnak, sonrasında çift tırnağım var, virgül, bağlantı diyorum ve bunu bağlantıyla ilişkilendirdim. Bir çalıştıralım bakalım. Şöyle Murat diyelim mesela. Ara dedim. Hatamızı bulduk. Bir arkadaş söyledi. Gözümden kaçan bir alan. Tablo adını yazmayı unutmuş. Hani select yıldız from dedikten sonra şuraya tablo adını yazmadığımız için hata aldık. Tablo adımız neydi bizim? Kişi bilgiydi. Şimdi çalıştırıyorum tekrar. Mesela aranacak ad dedim. Murat dedim mesela. Ara dedim. Bu şekilde ne yaptı? Murat'ı getirdi. A harfine bastığım zaman ne yapıyor? List view 1 nokta items clear de ekleyelim şuraya. List view 1 nokta items nokta clear diyelim. Parantezimi açtım, kapattım. Tekrar çalıştırdım. Şimdi A harfine bastığım zaman ne yaptı? İçerisinde A harfi olan bütün adları bana getirdi. İşte Murat, Baran, Hasan, Nisan ve Ali'ler. Bu şekilde ne yaptı? Bana alanları getirdi. Mesela Ali dediğim zaman ne olacak? İki Ali'yi de getirdi. Peki Ali'nin sonuna bir M harfi koyduğum zaman ne oluyor? Hiçbir şey getirmiyor. Hani bunu daha önce söylemiştik. Eksik kısmı tamamlıyor ama fazla kısmı bize getirmiyor. Bu şekilde tekrar teşekkür ediyorum bu izleyicimize.
Arama kısmı da bu şekilde tamamlanmış oldu. 6 tane butonumuz vardı burada. 6 tane butonda ilgili komutlarını yazmış olduk. Bu kısımda yapacağımız başka bir işlem kalmadı. Şimdi Solution Explorer diyorum. Farklı formlara gideceğiz ve oralarda işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Daireler kısmı tamam. Kayıt işlemleri tamam. Şimdi fotoğraflar kısmına gelelim. Add Windows Form dedim. Dördüncü bir Windows Form'u ekledim. Şöyle ismini F2 FRM resim diyelim. Resim. Evet dedim. Buraya ne yapacağım? Image slider ekleyeceğim sadece. Mini İstanbul programında olduğu gibi şöyle image dedim. Image dedikten sonra image slider'ım geldi. Kapatalım hemen araç penceremizi. Şöyle biraz büyüteceğim burayı. Hatta Dock in Parent Container vardı. Ondan sonra ikonuma tıklıyorum. Image kısmına geldim. Add dedim. Nereden ekleyeceğim? Masa üstünden apartman fotoğrafları adlı klasörümün içerisindeki bütün fotoğrafları aldım. OK dedim. Ne yaptım? Eklemiş oldum. Peki buna bir de link verelim fotoğraflar kısmına. Frm resim fr eşittir niye frm resim fr nokta show diyelim. Diğer formu kapatmasın. Şimdi çalıştıralım ama önce neyi açsın bana şimdi? Burası neydi? Form 1'di. Form 1'i bana açsın. Peki bunun şeydeki ismine name'le frm ana form. Buradan da aslında değiştirsek çok daha iyi olur. Frm ana form diyelim. Program CS'e gelelim şöyle. Frm ana form diyelim. Çağıralım burayı. Çalıştıralım. Şimdi çalıştırdım. Fotoğraflar dediğim zaman ne oldu? Benim fotoğrafları yer aldığı formum geldi karşıma. Bu şekilde image slider kullandık. Apartmanda bulunan dairelerin işte içini gösteren fotoğrafları temsilen böyle bir form oluşturmuş olduk. Ondan sonra ne yapacağız? Şurada bir de form 4 yazmasın. Onun yerine ne yazsın? Daire fotoğrafları yazsın. Daire fotoğrafları. Ctrl S dedim. Bu alanımı da kaydettim. Böylece bu alanla da işim bitmiş oldu. Şimdi borçlar kısmına geldik. Borçlar kısmına ne yapacağız biliyor musunuz? Kişinin adını, soyadını ve sadece borcunu listeleyeceğiz. Hani yine veri tabanı işlemi kullanacağız ama bütün alanları değil, sadece 3 tane alanı içeren bir form yapacağız. Proje kısmına geliyorum. Add Windows Form dedim. Yeni bir Windows Form ekledim. Şöyle ne ekleyeceğim? Sadece bir tane list view ekleyeceğim. List view ekledim. Şöyle biraz büyüteyim. Dock in parent container var mı bunda? Bunda da var. Güzel. Edit columns diyelim. 1, 2, 3. ID eklemeye gerek var mı? Sanırım olmayacak ya. Ad, soyad ve şey yeterli. Ad. Ondan sonra soyad.
soyad ve bir de borç diyelim. Ad, soyad ve borç. OK dedim. Görünüm kısmını details yaptım. Adını, soyadını ve kalan borç miktarını bize gösterecek bu listeye. Boyutunu biraz büyüteceğim. Şöyle 10 yapalım. Bunun arka plan rengini değiştirebiliyor muyduk? Hemen bir bakalım şöyle. Değiştirebiliyoruz. Güzel. Şu açık sarı bir renk kullanalım. Bir bakalım. Ya yayınların net bir günü yok. Hani fırsat bulabildikçe yayın yapıyorum. Normalde şey yapıyordum hep. Grup üzerine mesela yarın akşam şu saatte ders yapacağız, bu akşam şu saatte ders yapacağız falan diye yazıyordum da bu aralar yazmadan direkt işte 10 dakika sonra ders yapacağız, 20 dakika sonra ders yapacağız gibi biraz alelacele oluyor. Yani fırsatım varken ders yapmaya çalışıyorum. Daha finallerime zamanım var. O yüzden fırsat buldukça ders yapmaya çalışıyorum. Öyle net bir günümüz yok yani. Ne zaman zamanım olursa öyle diyeyim. Form 1 yazıyor burada. Form 1 kısmını değiştirelim. Ne diyelim? Şöyle borçlar ya da borç listesi diyelim. Borç listesi. Şimdi burada peki nasıl, nereye yazacağız kodumuzu? Formun load'ına yazacağız. Önce bir erişim belirleyici belirleyeceğiz. Ondan sonra sadece form yüklendiği zaman bize ilgili verileri görüntüleyecek. Formun load'ına çift tıklıyorum. Şimdi burada kodları tekrar yazmanın anlamı yok. Onun için ne yapalım? Önce sadece kütüphanemize ekleyelim. Using system.data.sql client dedim. Sonra nereye gideceğim? İkinci formda şöyle. Verileri göster formuma gittim. Şu bağlantımı, şu kod kısmını komple aldım. Nereye geliyorum? Şu form 1 dediğim alana geliyorum. Şuradan itibaren yapıştırdım. Şimdi yapıştırdıktan sonra ne yapacağım? Şuraya bir süslü parantez koyalım. Burada sileceğim alanlar var. Neler? Şu 3 alanı sileceğim. Başlangıcı ada göre yapacağım. Ad, soyad ve borçlar mıydı? Bir bakayım hemen alanımdan, veri tabanımdan. Design diyelim. Ad, soyad ve borçlar. Tamam. Ad, soyad ve borçları bana getirsin. Form yüklendiği zaman da ne olsun? Verileri bana göstersin. Şimdi bir deneyelim bakalım. Çalışacak mı? Geçiş de yapalım şöyle. Borçlar kısmı form 1 olacak burası sanırım. Form 1 fr eşittir new form 1 fr nokta show. En son bu geçişleri de düzenleriz. Şimdi çalıştıralım. Borçlar dediğim zaman bu şekilde ne yaptı? Kişinin adını, soyadını ve kalan borç miktarını bize getirmiş oldu arkadaşlar.
Buraya başka ne yapılabilir? Bir güncelleme butonu koyulabilir. Hani yenile gibi, refresh atmak gibi öyle bir şey konulabilir. Burada sadece borçlar. Mesela adam geldi işte şey dedi. Benim ne kadar borcum var dedi. Direkt borçlar kısmına tıkladığımız zaman veya şöyle bir şey söylersek biraz daha mantıklı olur sanırım. Diyelim apartmana işte bir şey alınacak. Bu apartman aidatlarından paralar bir kasanın içerisinde biriktiriliyor. Ve o kasanın içindeki paralara göre apartmana alınacak şeyler belirleniyor. Mesela ne diyelim? Yangın söndürme tüpü diyelim. İşte 4 kat 4 tane yangın söndürme tüpü alınacak. Borçlar kısmına tıkladığımız zaman apartmanda şu an toplam alacak miktarı bu şekilde belirlenebiliyor. Mesela siz bunu toplam alınacaklar falan şeklinde ekleyebilirsiniz. Buraya tarih falan eklenebilir. Ne zaman vermiş borcu gibi şeyler eklenebilir. Böyle işte küçük bir kullanım kolaylığı sağlamakta. Ondan sonra devam edelim. Ne kaldı? Hakkımızda kaldı. Hakkımızda kısmı için bir message box oluşturalım. Message box nokta show DevExpress kullanarak apartman kayıt uygulaması, şöyle apartman kayıt uygulaması gerçekleştirdik. Mayıs 2015 diyelim. Bu şekilde kalsın. Ondan sonra çıkış içinde ne diyeceğim? Application.exit diyeceğim. Parantezimi açıp kapadım. Şimdi bir çalıştıralım. Derlesin, kaydetsin. Bir hata aldık. Bakalım neymiş hatamız. Bir beklenen var. Şurada bir noktalı virgül. Çalıştıralım tekrar. Hakkımızda kısmına tıkladık. İşte DevExpress. Şurada E harfini küçültelim bir saniye. Yeniden çalıştırdım. DevExpress kullanarak apartman kayıt uygulaması gerçekleştirdik. Bir de tarih attık buraya, Mayıs 2015 diye. Çıkış kısmına bastığım zaman da programı sonlandırıyor. Şimdi bir bakayım önce, soru var mı? Soru yok. Küçük geçiş noktalarını hemen düzenleyelim. Mesela form 1'di. Form 1'e biz name kısmında isim verdik mi? Bir bakayım hemen. Şöyle sağ tuş properties diyeceğim. Burada isim verelim mesela. Ne diyelim? FRM borç form. FRM borçlar diyelim. Borçlar. Kopyaladım bu alanımı. Solution Explorer'a geldim. F2 dedim. Bu alanı silip yapıştırdım. OK dedim. Ondan sonra ikinci form ne olacak? Hemen şöyle properties'ine gelelim. Form 2 yazıyor burada. Bunu da değiştirelim. FRM ne diyelim? Kayıtlar. Kayıt işlem.
FRM kayıt işlem diyeyim. Kopyaladım. Enter dedim. Solution Explorer'a geldim. F2 dedim. Yapıştırdım. Enter dedim. Burayı da tamamladık. Ondan sonra Form 3 diyor. Burada da FRM daireler olacak. Sağ tuş Properties diyorum. FRM daireler adlı alanımı aldım. Kopyaladım. F2 dedim. Yapıştırdım. Enter dedim. Şimdi bir geçişlere bakalım mesela. FRM nereden geçiyorduk? FRM ana formdan. Bakın mesela borçlar dediğim zaman az önce ne yazmıştık? İşte form 1, form 2 yazmıştık. Biz Solution Explorer kısmında formun adını değiştirdiğimiz an kendi de kod içerisinde küçük değişiklikler yapıyor program. Son kez çalıştıralım şöyle. Neyi çalıştıracağız? FRM adminle başlayacak. Bir çalıştıralım bakalım. Çalıştırdık. Bir bakayım soru var mı? Soru yok. Kullanıcı adı yönetici. Yönetici şifresi 1234. Giriş yap dedim. Giriş yaptıktan sonra karşıma böyle bir ekran geldi. Mesela daireler dedikten sonra ne oluyordu? İlgili dairede burada veri tabanı kullanmadık. Burada da veri tabanı kullanılabilir. Biz kullanmadık. Hani burada amaç sadece ikinci ders yok. İlk bu apartman kaydın ilk dersinde bahsetmiştik. 64 satırlık kod yerine 23-24 satırlık bir kod yazdık. Yani 40 satır falan bir kod fazlalığından kurtulmuş olduk. Öyle bir faydası oldu bize. Onu göstermekte. Ondan sonra aslında geçişlerde şeyi hiç kapatmayalım. Şöyle şu ana form hiç kapanmasın. Mesela daireler dedikten sonra this.hide demeyelim. Aynı şekilde şurada yeniden çalıştıracağım. Kullanıcı adı yönetici, şifre 1234. Giriş yap dedim. Daireler kısmına geldim. İşte bu şekilde ne yapıyoruz? Erişim belirleyicinin mantığını anlattığımız bir kısımdı. Borçlar dediğimiz zaman ne yapıyor? Apartmanda oturan kişilerin adını, soyadını ve ne kadar borcu kaldığını listeleyen bir form oldu. Bir sonraki buton neydi? Kayıt işlemleri kısmı, verileri göster dediğimiz zaman ne yapıyor? Bize bütün verileri gösteriyordu. Veriler üzerinde güncelleme yapıyoruz. Mesela 250 diyor borç. Borç kısmını değiştirelim. 250 idi. Onu mesela şöyle 0 yapalım. 0. Hiç borcu kalmadığını varsayalım. Güncelle dedim. Ne yaptı? Borç kısmını 0 yaptı. Temizle dediğim zaman text editleri temizliyordu. Mesela aranacak kısımda M yazayım şöyle. Ara dediğim zaman içerisine M harfi geçen bütün adları bana ne yaptı? Listelemiş oldu. Kaydetme ve güncelleme işlemini zaten kaydetmeyi dün yapmıştık. Güncellemeyi de az önce gerçekleştirdik. Silmeyi yapmayalım. Ya da yapalım, onu da gösterelim. Verileri göster diyelim şöyle. Şurayı da silelim. Mesela Ali Güneş isimli kişi apartmandan çıktığını varsayalım. Sil dediğim zaman ne yaptı? Ali Güneş'i list view'den çıkardı. Temizle dediğim zaman text edit'teki verileri temizledi. Kapattım alanımı. Fotoğraflar dediğim zaman ne oluyor? Bir image slider yardımıyla şöyle işte apartman dairelerinin içini görüntülediğimiz bir form olmuş oldu. Hakkımızda kısmında küçük bir mesaj box uyarı yazısı verdik ve çıkış dediğimiz zaman da ne yaptık? Programımızı sonlandırdık.
Kaç dakika olmuş bir bakayım. 21 dakika olmuş. Burada noktalayabiliriz sanırım. Apartman örneğiyle ilgili söyleyeceğimiz şeyler bu kadar. 69. dersi de burada sonlandırabiliriz sanırım arkadaşlar. 70. derste bir milyoner oyunu yapacağız dedik. 71. derste de yine bir oyun yapacağız. Hani oyun aklımda şey var aslında, şu hafıza oyunu var. Eşini bulma oyunu var ya, öyle bir oyun var. Biraz uzunca sürer ama öyle bir şey düşünmekteyim. İki ders oyun olacak. Ondan sonra zaten taslağımız hazır. 100. derse doğru yavaş yavaş adım atmaya devam edeceğiz. 30 dersimiz kaldı. Yavaş yavaş sona geliyoruz biz de 100 derslik yolculuğumuzda. İnşallah 11 Temmuz tarihinde başlamıştık. Tekrar 11 Temmuz'da derslerimizi 100. derse ulaştırmış oluruz. İlk fırsatımda yine ders yapmaya devam edeceğim. Grup üzerinden duyuracağız derslerin tarihini. facebook.com/groups/C# dersleri diye aratırsanız grubumuza ulaşabilirsiniz. Metodu şeyde OOP'de bahsetmiştik. Şimdi apartman uygulamasında bahsetmeyelim metoda. Daha sonra metot konusunda yine bir örnek içerisinde değiniriz. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir sonraki ders sanırım 70. dersimiz olacak. O dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.